TeknoBET kanalından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Samsung S24 Ultra. Bu cihazımızı Samsung'un online shop'ı üzerinden sipariş verdik ve elimize geçti yaklaşık 2 günde. Burada ön siparişten yararlandım. Birazdan detayları veriyor olacağım. Hızlı bir şekilde elime geldi. Söylediğim gibi şu şekilde bir kutuyla geliyor. Kutuyu göstereyim. Daha hiç paketini açmadım. İlk defa burada açıyorum. Gayet güzel bir şekilde gelmiş. Şimdi yavaştan açılışına geçelim. Şöyle açtığım zaman kutunun içerisinde bir hava balonlarını koymuş. Fazla şey olmasın diye şöyle bir kutumuz var. Şöyle göstermiş olalım. Kutuyu kaldırıyorum ve ürünümüze dönüyorum. Şimdi ürünümüz bu şekilde kendi kutusunda geliyor. Dilerseniz kutu açılışına geçelim. Şu şekilde kutumuzun şeylerini açtık. Kutuyu açtığımda şöyle ürün beni karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi S24'ümüz karşımızda. S24 Ultra'mız şu şekilde de farklı bir alanı var. Şuraya baktığım zaman neler çıkıyor ona bir bakalım. Şurada sanırım bir ataç kısmı var. Şöyle çıkarttığımda sim yuvasını açmak için ilgili aparat bulunuyor. Onun haricinde hızlı başlangıç kılavuzu, kitapçık ve iki tarafı da Type-C olan aslında şarj adaptörümüz karşımıza çıkıyor. Şöyle gösterebilirim.
Bunu da göstermiş olayım şu şekilde. Şimdi telefonumuza gelelim. Telefonumuzu yavaşça çıkartıyoruz. Şu şekilde telefonu elimize aldık. Gördüğünüz gibi kutu içerisinde başka hiçbir şey bulunmuyor. Telefonumuz şu şekilde elimizde bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi son derece zarif, tüm açılarıyla göstereyim. Şu şekilde. Şimdi cihazın genel özelliklerinden bahsedecek olursam, benim söylediğim gibi ben bunu ön sipariş ile aldım. Cihazı kendi Samsung satıcısından aldığım için yaklaşık 24 ay bir garantisi var. Ön sipariş ile aldığım için kendi telefonumu takas yoluyla verdim. Bu arada iPhone 12 benim cihazım. Bunun için bana ön fiyat olarak 19.000 verdi ve takas desteği olarak yaklaşık bir 8.000 lira da ekstra verdi. Yani iPhone 12 64 GB cihazımı aslında 27.000'e saymış gibi oldu. Tabi burada telefonu incelemeye göndereceğim. Muhtemelen biraz kırparlar. Ama 8.000 TL takas desteği gerçekten bu aşamada önemli. Dış yüzeyi titanyum yüzey olarak geliyor. Ön camı Gorilla Armor olarak geliyor. Yine IP68 ekranı var. Bu da 1,5 metreye kadar 30 dakika suya dayanım sağlıyor. Renk olarak ben siyah tercih ettim. Siyah renk bu şekilde gözüküyor. Biraz da aslında tam siyah değil, griye çalıyor. Fakat gri rengi daha açık bir gri. Bunun haricinde renk seçenekleri olarak siyah, gri, mor, sarı, mavi, yeşil ve turuncu var. Bunlardan mavi, yeşil ve turuncuyu sadece Samsung Online Shop üzerinden alırsanız alabiliyorsunuz. Ve 512 GB olarak geliyorlar. Onun haricinde diğer renklerde 512 GB, 256 GB ve 1 TB renkleri mevcut. Bunların fiyat bilgilerini de vereceğim. Çünkü fiyat bilgileri günden güne değişiyor. Fakat aldığım zaman bu şekildeydi vesaire şeklinde söyleyebilirim. Şöyle genel olarak baktığımızda arka tarafta 5 adet kamerası bulunuyor. Bunlardan şu en üstte bulunan ultra geniş kameramız yaklaşık 12 megapiksel. Bu ortada bulunan 200 megapiksellik geniş açı ve 2x optik zoom'a sahip olan kameramız. Bu en altta bulunan ise 50 megapiksel 5x optik zoom ve 10x optik kalitesinde zoom sağlıyor bize. Burasının şuradaki küçük olan 10 megapiksel 3x optik zoom olarak karşımıza çıkıyor. Yine ön tarafında görmüş olduğunuz selfie kameramız 12 megapiksel olarak karşımıza çıkıyor. Burada kameralarda kullanılan Pro Visual motor var. Bu motor ne yapıyor derseniz, çektiğiniz fotoğraflarda nesneyi tanıyor, nesneyi algılıyor ve bu nesnede bu nesneye özel renk tonlarında iyileşim yapıyor.
İşlemciler Ultra modelinde Snapdragon 8 Jenerasyon 3 Gen 3 olarak karşımıza çıkıyor. Yine 5000 miliamperlik bir bataryamız var. Bu batarya 30 saate kadar video, 95 saate kadar müzik desteği sağlıyor. Ekran parlaklığımız 2600 nit. Bu da güneşte vesaire, yani ışığın parladığı yerlerde ekranın görülmesini aslında kolaylaştırıyor diyebiliriz. Bu S24 serisiyle birlikte aslında Samsung bize şeyin reklamını yaptı. Galaxy AI. Bu AI'nin içinde ne var? Circle to Search, işte Live Translate, Not asistanı, fotoğraf asistanı gibi özellikler bulunuyor. Ve lansmanında da bunlardan sıkça söz etti. Biz de ilerleyen aşamalarda incelemede belki bunlara değiniriz. Onun haricinde fiyat bilgisine gelecek olursam ben ön siparişte bu cihaz 512 GB'lık bir cihaz. Bunun fiyatı 73.999 TL, fakat ön sipariş özel 69.999'a geliyor. Yine 256 GB'lık cihazın fiyatı da 69.999 TL ve 1 TB'lık versiyonun fiyatı ise 80.999 TL. Fakat ön sipariş özel 1 TB'lık fiyatı da 73.999 TL'ye geliyor. Yani 512 ve 1 TB'lık aldığınız cihazlarda aslında hafızayı ikiye katlamış olup fiyatı olarak ise bir alt sürümün hafızasının fiyatını almış oluyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. Dilerseniz artık cihazımızı açıp o şekilde devam edelim. Şöyle ekran şeyini kaldırıyorum. Şöyle yan tarafta basılı tutalım ve cihazımızı açalım. Şimdi bu aşamadan sonraki aşamalar aslında karşımıza kurulum aşamaları olarak geçecek. Buraları ben hemen izninizle kendime göre ayarlayıp aslında cihazın içeriğine geçeceğim. Sonra videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, kurulumumuzu yaptık. Şimdi telefonu incelemeye devam edebiliriz. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Bir önceki serilerde de bulunan şu masa üzerinde şu oynama durumu kamera yüksekliğinden kaynaklı olarak hala devam ediyor. Bir dezavantaj olarak onu söyleyebiliriz. Onun haricinde çerçeve kısmı düzeldi. Yani bir bitiş kısmında kavis yok. Bu da hani kalemle vesaire oynarken ya da kullanırken ölü bölgeleri aslında yok etmiş oluyor. Güzel bir yan olarak da bundan bahsedebilirim. Şöyle ekranı gösterdiğimde şu şekilde bir açılış ekranı var. Şöyle bir ana sayfa karşılıyor. Uygulamalarımız bu şekilde.
Son derece akıcı olduğunu söyleyebilirim. Sıfırdan 0 ile 120 Hz arasında bir ekran değeri sağlıyor bize. Bu da hani hem ekran parlaklığı olsun hem geçişler olsun çok akıcı ve güzel bir şekilde görüntü vermesine sebebiyet veriyor. Şu şey özelliklerinden bahsedebilirim. Galaxy AI ile gelmiş olan. Örneğin Google'ladım, Daily News dedim. Burada örnek veriyorum, Los Angeles Daily News'e girdik. Bu sadece Samsung'un kendi browser'ında oluyor bu arada, bu özetleme olayı dedikleri. Girdiğinizde şöyle ana sayfada şu alt tarafta bir alan çıkıyor, şu yıldızlı kısım. Buna bastığınızda diyor ki özetle ya da çevir. Sayfayı özetleyip ya da çevirtebiliyorsunuz. Örneğin özetle dediğimde şöyle özetleniyor diyor ve size buradaki uzun sayfanın bir özetini çıkartıyor. Özette gördüğünüz gibi şöyle madde madde birkaç şey sıralıyor. Şöyle şuradan S Pen'imizi bir çıkartalım. S Pen de şu şekilde çıkıyor. Diğer serilerdekiyle aynı hemen hemen. Bu S Pen çıktıktan sonra da Circle to Search özelliğinden bahsedelim isterseniz. Bunun için şuraya basılı tutuyoruz. Burada aramak için bir yere dokunun veya daire içine alın diyor. Şöyle mumu arayalım örneğin. Şu şekilde gördüğünüz gibi bize sonuçlar üretti. Circle to Search özelliği de bu işe yarıyor. Aslında bunu kalem olmadan da yapabiliyorsunuz bu arada. Şuraya basılı tutup burada herhangi bir şey daire içine aldığınızda o ilgili kısmı şeyde arıyor. Çeviri olayına bakalım. Çevir dediğimde tabi bu şu anda yukarıda İngilizceye çevir vesaire. Burada dil eklememizi vesaire bekliyor. Henüz bunların Türkçe desteği yok. Şöyle ya da Türkçe bir siteden devam edelim. Mesela bu MyNet'e geldim. MyNet'te özetle dedim. Bir özet olarak bana geldi. Onun haricinde yine buradan çevir dediğimde çeviri kısmında Türkçe dil desteği henüz yok. O yüzden gördüğünüz gibi ekran üzerinde desteklenmeyen bir dil içeriyor. Olabileceği için metin çevrilemez şeklinde bir uyarı verdi. Bunun daha sonrasında Türkçe desteği de gelmesi bekleniyor. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde S Pen'imizi kullanarak şöyle standart burada ekran notu alabiliyoruz. Not oluşturabiliyoruz. Tüm notları görebiliyorum vesaire. Örneğin not oluşturdum. Merhaba dedim. Merhaba YouTube. Buraya da YouTube diyelim.
Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde not alabiliyorsunuz. Genel olarak bahsedebileceklerim bu şekilde. Hani henüz bir arama vesaire yapabileceğim bir durum yok. Bu anlık translate'i bunu zaten lansmanda göstermişlerdi. O yüzden şu an burada gösteremiyorum. Gösterebileceğim bir ortam da yok dediğim gibi. Yine ben bu telefonu kullanmak için aldım. Yorumlarda vesaire yani muhtemelen bir en az 2-3 sene kullanırım. Kafanıza takılan bir soru işareti ya da şunu nasıl yaparız vesaire dediğiniz bir nokta olursa çekinmeden yazabilirsiniz. Seve seve cevap veririm, destek olurum. Genel olarak bahsedebileceklerim bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalı takip edip YouTube'da da yine videomuza like atarsanız çok memnun olurum. Keyifli seyirler dilerim.